Evet, yedi sınıf insan var cehenneme giden. Hadis-i şeriflerde var. Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor Efendimiz. Bunlardan bir sınıfı sadece inandığı gibi yaşamayan müminlerin gittiği cehenneme insan suretinde gidiliyor. Diğerleri ise içleri dışlarına çevrilip ahlaklarının ve karakterlerinin suretlerinde vücutlar giydirilip cehenneme öyle sevk edilmeleri var. Yani, yani mahşerde diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İbrahim Aleyhisselam'ın diyor babası ayağının dibine düşer. Hazreti diyor İbrahim Aleyhisselam ya Rabbi babam der. Allah diyor içine dışına çevirir. O sırtlan suretine döner. O bildiğimiz dört ayaklı sırtlan olmaz. Ama döndüğü suret, aldığı karakter sırtlana benzer olduğu için, dünyada onu ifade edecek tek mahluk sırtlan olduğu için sırtlan suretine döner. Yani insaniyetten düşmüş, hayvaniyetten de düşmüş, esfel-i safiline gitmiş, bütün her şeyini kaybetmiş surette cehenneme gitmek var. Yani sırtlan suretinde, yılan suretinde gidenler var, zehirlemekten lezzet alan, işte maymun suretinde gidenler var, hanazir suretinde gidenler var, ahlaksızlar genelde. Yani bunun böyle tabakatı var, tabakaları var.